Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizin de bildiğiniz gibi 23 Nisan Çocuk Bayramı. Şimdi Kıvancı uyandırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Annem uyanmış mıydın?
Hayır, yatıyordum.
Aa, ben de seni uyandırmaya gelmiştim. Nasılsın?
İyi değilim.
Günaydın. Neden iyi değilsin bir tanem?
Yorgunum.
Yoruldun mu? Aa, yeni uyanmıştık ama. Peki bugün ne biliyor musun?
Bayram.
Ne bayramı?
Çocuklar.
Çocukların bayramı. Evet aşkım.
Ben de yapacağım mı çocuklar bayramını?
Tabii ki şimdi törene gideceğiz.
Evet, biliyorum.
Evet.
Ben Elif Sinem'le gördüm onu.
Elif Sinem de gitmişti değil mi?
Evet.
Evet, şimdi biz de gidiyoruz 23 Nisan kutlamalarına. Hadi bakalım kalk, üstümüzü giyinelim.
Ben arkadaşlar.
Ben senin kıyafetlerini hazırlamıştım.
Arkadaşlar.
Efendim?
Bir anda ışınlanayım. Kıyafetlerimi değişeyim.
Tamam.
Siz kapatın videoyu.
Tamam, öyle yapalım. Dur ben senin kıyafetlerini alayım geliyorum. Sen salona geç anneciğim. Arkadaşlar ben burayı ayarlamıştım böyle çok güzel. Atatürk'lü tişörtümüz mevcut. Siyah pantolonumuz zaten. Şu da hırkamız. Burası biraz soğuk arkadaşlar. O yüzden mecbur hırkalı çıkacağız dışarıya. Hadi bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel.
Anne üstümüze şey de örteceğiz.
Ne örteceğiz şimdi? Ben seni, gel şöyle, ben senin üzerine atacağım bunu. Kıvanç giyinecek arkadaşlar. Hazır mısınız? <laughs> 1, 2, dur şu hırkanı bırakalım. 1, 2, 3.
Arkadaşlar biz hazırlandık.
Evet, biz hazırız. Giyindik, hop dedik, hemen giyindik değil mi Kıvanç? Saçlarımızı yaptık.
Ben şöyle hop dedik. Ben aldım elime sonra bir anda ışınlandı.
Evet aşkım. Evet, şimdi biz törene geçiyoruz arkadaşlar. Orada devam edeceğiz. Evet, biz hazırlandık. Gidiyoruz. Hepimiz de ufak bir kırmızı olduk, değil mi? Yerim seni, yerim, yerim. Çok tatlı olduk ya.
Ben
Ne oldu? Sen çok tatlısın. Çok, çok, çok.
Hayır.
Koş. Aa, ne unuttuk?
Ne?
Bayrağın nerede?
Sallamak istemiyormuş bayrağını.
Gerçekten mi? Peki ama orada herkes bayrak sallarken sallamak istersen?
Ya.
Bilerek ve isteyerek mi bıraktın yani eve?
Evet.
Tamam, peki o zaman. Peki tamam hadi. Bizim arabamız da kırmızı, değil mi Kıvanç?
Evet.
Kırmızı kırmızı olduk bugün.
Durun, siz burada durun, ben göstereyim.
Tamam.
Devam ettiğince devam edeceğim.
Edelim mi?
Etmeyin.
Geleyim mi?
Gelme.
Aa, gelmeden nasıl gidelim Kıvanç? Hadi geç kaldık. Koş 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 koş. Arkadaşlar biz geldik. Bayrak dağıtılıyor şu an. Bakın bando takımı çıkıyor.
Benim annem arabada. Hocam nerede yok?
Birazdan başlayacak.
Ağlıyorum ben de gidiyorum. Zaten oğlum var ya lan bu.
Kimseye ip atlanır mı yani?
Daha yapıyor.
Çocuklara verecek, o kalacak oynayacak.
Hadi lan, hadi lan. Siyahla beyaz var ya, üstünde bir de pembe sarı var ya lan. O benim tanıdığım arasında. Tamam ama o. Ne lan? Oğlum şu telefonu
Acaba?
Oğlum
Yorulan gidiyor bence.
Ortadaki de gitti.
İnşallah yarışıyorlar. Oğlum birinci
Kırmızılı kazandı.
Birinci oldu.
Onun da birinci oldu. Birinci oldu lan. Aa, aa. Oğlum öğretmen bizi veriyormuş. Saat. Ananı Kerem. Kerem.
Kolları uzatalım çocuklar. Geri uzatalım.
Onun adı Kerem, Kerem. Yok Kerem. Kerem, Kerem. Kerem Kurtardı. Evet. Yok, onun gözlük var ya, onun diğer takımdaki. Onun adı Kerem.
Teker sürüyorum ona ben sana motoruna giderken bu şarkıyı açtım. Sen de motora alta ya lan. Hatırlıyor musun lan onu? Hala.
Herkes tam yerini kaptı. Ha, o çıktı.
Ertuğ, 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 Ertuğ.
Onlar da gel.
Aman ağladı.
Ağlıyor.
Ey ne oldu hemen?
Ya ben Oğlum ben olsam ağlamam lan. Bebek gibi anasını bebek. Bebek. Hadi lan sen kazanırsın inşallah. Abim kazanıyor.
Aa.
İkisi de çıktı.
Oyna lan oyna Ertuğ. Kanka var ya bu çaldı ya şimdi sana. Felaket istiyorum var ya. Yani erkek var ya. Kırmızılı olan Atatürk var önde. Oğlum ben onu tutuyorum.
Aa. Ay. E.
Aa bak
Aa.
abi ya sen yapmasana lan bunu abi ya. Bak. Ankara'nın yolları, Ankara'ya Ankara'ya gidiyoruz, Ankara, Ankara, Ankara.
Aa.
Aa, çekin yapma lan şunu. Sen traktörü sür artık. La oğlum sus lan. Zaten şimdi kıracak. Tepe takla, tepe takla.
Ama.
Anasını 3 kaldı, 4 kaldı, 4, 4. 5 kaldı, 5, 5. 5 kaldı, 5.
Oh. Ay.
Ya. 4 5 kaldı lan. Oğlum 4 kaldı lan. Hadi oğlum. Hadi lan hadi. Hadi. Hadi lan hadi hadi. Kere koş. Oğlum ben şu erkeği tutuyorum anasını.
Sandalyeleri yanında. Ay.
Kere koş hadi lan kere koş. Kere koş kere. Kere koş. Ana bak. Bak. Hadi lan kere koş. Hadi. Yollar. Ankara'nın. Bak Ankara'da şöyle çalıyor. Lan.
İkinci
Oğlum bir tane erkeğe tutuyor ya. Yollarına. Güzel bir. Dur. Bitti. Bitti. Çek lan çek. Çek.
Ay.
Aferin lan. Aferin. İttiriyor bak.
Nasıl ittiriyor?
Aferin lan sana. Aferin oğlum. Oğlum ben şu erkeğe tutuyorum lan ki. Şu erkeğe tutuyorum anasını. Hadi lan erkek hadi anasını hadi. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi lan erkek. O kız da.
Ay.
Aha bak bizimki kazandı Tekin.
Dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bir inansa, hayat bayram olsa.
Dur ya buldum.
Oyun oynuyorlar arkadaşlar şurada. Bu kadar kalabalığın içinde. <laughs> Aa, Kıvanç.
Gel gel koysana dur.
Vur Kıvanç. <laughs>
Ya baba.
Hemen çek elini hemen. Aa, çok iyi.
Tamam sıra sende. Allah!
<laughs>
Sıra sende yine. Sıra bende, sıra bende. Koy.
Hadi gidelim. Acıdı mı?
Hop.
<laughs>
Neyse neyse.
Tamam Eylül. Gel hadi tamam.
<laughs>
Hadi hadi gidelim. Gel buraya gel.
Aşkım. Aha! Aferin Kıvanç sana.
Tamam bir.
Hadi artık gidelim hadi.
Hayır.
O anneciğim tören bitti tören hadi.
Benim saz gibi çalarım bak.
Anneciğim duydun mu, çocuk kaybolmuş.
İpek
Çocuk kaybolmuş.
Hangi? Hangi çocuğu?
Bilmiyorum, bir çocuk kaybolmuş.
Ya şaka yapıyorsun.
Vallahi baksana.
Anlamadı ki.
Anons yapıyorlar. Mor kıyafet varmış. Annem Kıvanç bebişe bak ya. Çok tatlı.
Gel.
Küçücük. Aşkım nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz.
Çıkalım.
Evet, bulduk.
Bulmuşlar. Çocuk bulunmuş. Kıvanç nerede? Evet. Bir 23 Nisan'ın daha sonuna geldik.
Bitti.
Beğendin mi Kıvanç?
Hayır.
Nasıl ya? Peki tamam, videoyu kapatıyorum. Hadi ne diyorduk?
Abone olmayı, tümtüme basın.
Kameraya bak anneciğim.
Arkadaşlar, videoyu beğenin, az kaldı.
Evet.
YouTuber olacağım.
Evet. Kapatırken ne diyorduk?
Abone olmayı, tümtüme basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Herkesin 23 Nisan'ını kutluyoruz.
Evet.